Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Nereden geldi? Öyle mi? Hadi bereketli olsun.
Başkanım sağ olasın.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Hayırlı işler. Var mı sıkıntı?
Sağ olun başkanım.
Bir şey var mı?
Başkanım.
Ne uğraşıyorsun başkanım soğukta?
Millete selam verelim.
Merhaba başkanım.
Kimse unutmasın ya.
Başkanım.
Buyurun.
Başkanım hoş geldin. Başkanım. Merhaba köylüm benim. Hemşerim benim. Ne var koyayım? İyi iyi. Sağ ol. İyi iyi. Sağ ol. Sen nasılsın? İyi koyayım. Hadi bakalım. Merhaba başkanım. Şöyle buyurun.
Çay alın bize.
Geliyor, geliyor. Merhaba, kolay gelsin.
Çok şükür.
Hadi, Allah şükür artırsın.
Memnunuz.
Bereketli olsun.
İnşallah Allah yolunuzu açık etsin başkanım tekrardan.
Allah bereketini artırsın. Sağ ol. Sağ ol.
Görüşürüz inşallah.
Teşekkür ederim.
Nasılsın başkanım?
Teşekkür ederim başkanım. Sizler de iyisiniz.
İyi Allah'a şükür olsun.
Allah daha iyisin.
Bir sıkıntı var mı?
Yok Allah'a şükür.
Benim yapacağım bir şey var mı?
Şu anda yok başkanım. Teşekkür ederim.
Hadi bereket olsun. Allah bereketini artırsın.
Allah razı olsun. Allah utandırmasın.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Rabbim yolunu açık eylesin inşallah.
Amin. Sağ ol.
Kolay gelsin.
İyiyiz başkanım.
Saatler olsun delikanlı.
Sizler de iyisiniz inşallah.
İyiyim sağ ol. İşler iyi inşallah.
Şükürler olsun başkanım.
Var mı yapacağımız bir şey?
Allah razı olsun. Sağ olun.
Hadi bereketli olsun.
Canınızı sağ olun.
Allah bereketini artırsın.
Sağ olun. Görüşürüz başkanım. Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Saatler olsun delikanlı ya. Hadi bakalım.
Başkanım Allah razı olsun.
Usta selamun aleyküm.
Aleykümselam başkanım, hoş geldiniz.
Kolay gelsin usta.
Sağ olasın, hoş geldin başkanım.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi Allah'a şükür.
İşler nasıl?
Biraz düşük ama ne yapacaksın, yapacak bir şey yok.
Akmasa da damlıyor.
Ha işte.
Neyse Allah bereketini artırsın.
Aynen.
Benim yapacağım bir şey var.
Yok sağ ol, canın sağ ol başkanım.
Hadi Allah bereketini artırsın.
Sağ olasın Sağ ol başkanım.
Hayırlı işlerin olsun. Sağ ol. İyi. Bakacağım tamam, seçimlerden sonra bakacağım. Tamam.
Başkanım.
Allah şükrünüzü artırsın.
Uğraşıyoruz.
Kolay gelsin.
Şükürler olsun.
İyi. Allah şükür.
Çalışana veriyor be başkanım. Çalışırsan geliyor bir şeyler. Kimseye muhtaç olmuyorsun. Sizin işler nasıl gidiyor?
Olsun. Nasıl?
İyiyiz Allah'a şükür.
İyi mi? İşler nasıl?
Bizim kışın biraz düşkün oluyor da yani. İyi, biraz da ekmek paramızı çıkarıyoruz Allah'a şükür.
Damlıyor diyorsun.
Ha, ne yapalım?
İyi misiniz? Var mı benim yapacağım bir şey?
Yok canın sağlığı.
Hadi bakalım, bereket olsun. Allah bereketini artırsın.
Sağ ol, sağ ol başkanım.
Sağ ol.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol. Hadi. Kolay gelsin.
Sağ olun başkanım.
Nasılsınız?
Hamdolsun şükür.
İyi misiniz?
İyi şükür hamdolsun.
İşler nasıl?
Hamdolsun.
Nerelisin sen?
Ben Bartınlıyım.
Bartınlısın. İş yapıyor musun? İyi mi?
Hamdolsun.
İyi. Benim yapacağım bir şey var mı?
Canınızın sağlığı.
Hadi bereket olsun. Allah bereketini artırsın.
Sağ olasın, eyvallah.
Kolay gelsin.
Desteklerimiz sizinle.
Sağ ol.
Sağ olasın.
İyisiniz. Allah şükür olsun. Sağ olun. Hadi bereket olsun. Allah bereketini artırsın.
Bundan bir tane daha ver başkanım.
Kolay gelsin.
Çok sağ olsun başkanım.
Hadi kolay gelsin.
Hayırlı günler başkanım.
Hayırlı işler olsun.
Hayırlı günler, sağ olun.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.